Evet arkadaşlarım, herkese selam. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk defa böyle bir video ile ve böyle bir açılışla sizlerin karşısındayım. İlk defa bu açıdan çekiyorum. Yeni bir kamera aldım arkadaşlar. Bu kameradan çok memnunum. Çok mutlu, çok yani motiveyim bu kameradan. Çok heyecanlı olduğum için de şu flash'ını da açayım dedim. Çok heyecanlı olduğum için ışık yetersiz bir tık, kusura bakmayın. Çok çok heyecanlı olduğum için de böyle bir hediye açmak istedim. Anneme bir hediye gelmiş arkadaşlar. Annem ise bundan haberi yok. Instagram'da bir çekiliş yapmıştı ve o çekilişi kazandı. Ha, kapatayım ya. Çirkin durdu. O çekilişi kazandı ve çekilişi kazandığı için de ona bir hediye geldi. Çok merak ediyorum acaba hediye içinden ne çıktı? Ben dışarıdaydım, sonra eve geldim, bir baktım ki hediye gelmiş. Hiç yapmadım. Hiç açmadım, hiçbir şeye bakmadım. Bugün açacağım. Bakalım nasıl. Hadi o zaman videomuza geçelim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen hızlı bir şekilde açmak istiyorum çünkü çok merak ediyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bu arada açmadan önce bir şey söyleyeceğim. Aktif YouTube'a devam edemiyorum. Bunun farkındayım ama artık bundan sonra aktif bir şekilde YouTube'a devam edeceğim. Fakat bu sefer yüzümü göstermeyeceğim. Çünkü büyüdüğüm için yüzümü artık göstermiyorum arkadaşlar. Zaten yüzümü hiç göstermedim. Sadece shorts kısımlarında çok gösteriyorum. Artık göstermeyeceğim. Shorts'a da devam etmek istemiyorum. Yani bu şekilde sadece YouTube'a göstereceğim ve kutu açımları, işte onlar, bunlar, şunlar. Onların hepsini sizlere göstereceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi açmaya başlıyorum paketi. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok motiveliyim. Açalım bence. Bakalım ne gelmiş. Hemen bakalım. Bu arada Zara'dan mı? Hani neyden? Annemin söylediğine göre Dior'dan. Fakat Zara poşetinden çıktı. Ne alakaysa artık. Şöyle annemin dediğine göre ne eşyası çıktığını paketin üstünde görünüyor. Hemen dur. Bu arada adres vesaire yazmıyor. Adres tam alt tarafta. Şöyle sizinle beraber bakmadan poşeti tam olarak şöyle yapayım. Tamam. Okey. Adres burada yazılmıyor. Adres yazılmadığı için adres aslında poşetin arka tarafında yazılıyor. Fakat ben adresi ters çevirdiğim için de yazmıyordu. Şimdi açıyorum. Çok heyecanlıyım. Ay dur, görmeyin. Tamam. Açıyorum. Bu arada Dior paketinden. Gerçekten Dior'danmış. Şöyle kenara alayım. Evet, böyle bir şey çıktı. Çok heyecanlıyım şu an. Açmaya o kadar hevesliyim ki arkadaşlar. Bu arada bu paketi açmadan önce ufak bir like istiyorum. Çünkü buraya kadar dayandım ve açmadım yani. Çok heyecanlıyım. Bu arada poşet de çok güzelmiş. Bayıldım. Tabii tek elle açamıyorum. Birazcık zorlanıyorum ama paket de çok güzel bu arada. Şu paketin kenarı, altta bir şeyler çıktı. Dur onlara bakalım. Boykot vesaire var. Galiba Dior markası olduğunu söylüyor. Onun için ben bu boykotu bu arada annemler araştırmış diye biliyorum. Boykot falan çıktığı için annemlerle soracağım bir saniye. Şu an annemlere sordum, o boykotu geç dedi. Ben de boykotu böyle geçirdim. Sonra karşıma Dior markası çıktı. Bu Dior markasının dandik markasıymış. Yani çakmasıymış. Ama olsun. Olsun arkadaşlar. Hediye olarak göndermişler.
Sağ olsunlar. Bu şekilde bir paketi var zaten. Evet, şimdi asıl şeyimize geçelim. Bakın Dior'un neyini göndermişler ya. Ve açıyorum ve burada gerçekten burada. <gasps> Bakar mısınız şuna? Ay, inanamıyorum. İnanamıyorum şu an. Bir saniye anneme göstereceğim. Gerçekten bu çıktı mı dedim. Ay anneme gösterdim arkadaşlar ya. Ve annem dedi ki biz normalde bunun pembe ve şey çıkacağını zannediyorduk. Yani pembe ve gri şu siyahın yerine şey çıkacakmış. Şu gördüğünüz siyahın yerine pembe ve beyaz çıkacakmış. Fakat sonrasında yani onlar öyle zannediyorlarmış ama hediye olarak, sürpriz olarak böyle çıkacakmış. Öyle yani annemler normalde bu rengi bekliyorlarmış. Sonrasında zannediyorlarmış ki pembe ve gri çıkacak. Fakat sonrasında karşılarına böyle bir şey çıktığı için çok sürpriz olmuşlar. Şöyle içini açalım. Bakalım. Bu arada çok güzel hamlemleri falan var. Fermuarları çok güzel. Anahtarlığı var. Bakar mısınız? Dior yazan bir tane anahtarlığı var. Dior mu yazıyor burada? Aynen, Dior yazan bir tane anahtarlığı var. Açalım, o yüzden çok heyecanlıyım. Ay inanamıyorum. Arkadaşlar ilk defa böyle bir şey açıyorum. Çok heyecanlıyım. Bu arada büyük ihtimal ben bunu çalarım. Çünkü bu küçük annem için. Bu çok küçük annem için. Ben büyüdüğüm zaman bunu kullanırım. Aa, içinden şey çıktı bu. Dur takıp geliyorum arkadaşlar. Bunu şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu buraya takıyorsunuz. Bakalım tek elle takabilecek miyim? Şöyle takalım. Takamayacağım galiba arkadaşlar. Ben bunu en iyisi arkadaşlar videoyu kapatıp açıp geleyim. Okey. Tamam. Evet arkadaşlar şu an fermuarını taktım. Keşke şu an yüzümü gösterebilseydim de bunu kolumda gösterseydim ama gösteremiyorum maalesef. Ama çanta çok güzel arkadaşlar ya. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. İçinden çok güzel bir fermuar çıktı. Bunu acaba annemler biliyor muydu? Büyük ihtimal biliyorlardı ya. İçini falan kontrol ediyor her zaman çantaları annem. Böyle gözüken bir çantası çıktı. Ay dur ön tarafını göstereyim bir saniye. Ön tarafı burada çünkü. Şöyle bir çanta. Gerçekten böyle elinle taşıyabiliyorsun. Fermuarsız bu şekilde eline taşıyabiliyorsun. Ya da çok istersen de bunu koluna takıp taşıyabiliyorsun. Bu şekilde. Bunu böyle kullanabilirsin. Askısıyla da kullanabilirsin. Bu şekilde bir çanta. Gerçekten bayıldım arkadaşlar. Tam benlik. Ben büyüdüğüm zaman bunu kesinlikle alırım. Annemden alırım, çalarım yani. Öyle yani. Çok beğendim gerçekten çantanın konforunu vesaire bayıldım yani gerçekten. Evet arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu çantayı bugün gösterdik. Anneme hediye gelmiş. Evet arkadaşlarım, bugün anneme bu Dior paketinden çok güzel bir çanta çıktı. Çok mutluyum gerçekten. Bunu annem takar mı bilmiyorum ama birisine hediye olarak belki de verir de bilmiyorum. Ama çok güzel. Gerçekten çok tatlı ve çok konforlu bir çanta. Bayıldım yani. İçine de bayıldım. İçine baktım videoyu kapattıktan sonra dayanamadım. O zaman umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı unutmayın. Videoyu yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce çanta güzel mi değil mi? Büyük ihtimal yorumlar kapanacak ama önemli değil arkadaşlar. Siz yorumlarınızı atmayın. Koca bir like atın. Like'larınızı da belirtin. Sevdiğiniz zaman like atın. Sevmeyenler de like atsın. Hadi bakalım. Hepiniz like atın. Sevmeyenler abone olsun. Sevenler de like atsın. Hatta sevenler de abone ve like atsın. Sevmeyenler de abone ve like atsınlar. Evet arkadaşlarım, bugün Dior çantasından, Dior markasından böyle bir çanta çıktı. Bu arada buradan da gözüküyordu zaten, o yüzden kapatmıştım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.